والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. إنها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Allah şimdi dedin ki ben
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام. تباركت يا ذا الجلال والإكرام.
Evet, kıymetli cemaatimiz, yardımcı olursak, şöyle şu ortayı açarsak cami cemaati rahat boşansın diye şöyle bir koridoru açık bırakalım ki rahat saf olalım. Şu sağdan ve soldan koridor açık olsun, soldan da Umut yardımcı ol. İşte
على رسولنا محمد صلوات. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Evet, kıymetli cemaatimiz, şöyle birer saf yer yaparsak Rize tarihi bir cenazeye daha şahitlik yapıyor. En son 20 Ekim 2009'da rahmetli Zafer hocamızın cenazesinde böyle muhteşem bir kalabalıkla hocamıza veda ettik. Bugün de normalde 1 Temmuz 1931 Necati hocamızın doğum günü. Allah'ın hikmeti vefatı da doğum gününde oldu. Allah rahmet eylesin. Adeta vefatıyla da hepimize bir kez daha güzelliklerini hatırlatmış oldu. Evet değerli cemaatimiz, şimdi diğer camilerden gelen cemaatlerimizi beklediğimiz için bu aradaki vakitleri değerlendirelim istiyoruz. Şimdi bizlere, hocamıza gerek hastalığı süresinde, gerek sağlığı süresinde gece gündüz hiçbir zaman yalnız bırakmayan, ilgisini, alakasını eksik etmeyen şehrimizin çok sevdiği güzel valimiz, Rize valimiz Sayın Kemal Çeber Beyefendi'yi sizlere hitap etmek üzere mikrofona davet ediyorum.
Çok kıymetli Müslümanlar, değerli hemşerilerim, hepinizi <clears throat> Cumasını tebrik ediyorum. Rabbim Cumanızı mübarek eylesin, kıldığınız namazları, ettiğiniz duaları kabul eylesin. Cuma Müslümanın bayramıdır. Bugün bizim bayramımız ama bu bayramı biraz hüzünlü idrak ediyoruz. Çok sevdiğimiz bir hemşerimizi, çok sevdiğiniz bir Rizeli evladınızı, bizim de çok sevdiğimiz bir büyüğümüzü ahirete, Rabbine, çok sevdiği Allah'ına uğurluyoruz. Rabbim günahlarını affeylesin. Rizeli'ye yakışır şekilde evladını uğrama kalabalığı yarattığı gibi öbür dünyada da aynen bu şekilde bizi cennetinde hep beraber buluştursun. Kıymetli hemşehrilerim, Necati Hoca ben Rize'ye gelmeden evvel de benim için özel bir insandı. Katılır mısınız bilmiyorum. Benim için Necati Hoca nedir biraz anlatayım, katılır mısınız bilmiyorum. Diğer camilerden de gelenler var. Hem Buradaki cemaate sorsak, hem de Türkiye'de bizi hiç görmemiş ama Necati Hoca'yı çok izleyenlere de sorsak, desek ki Necati Hoca deyince aklınıza ne gelir? Bir kelimeyle söyleyin. Sanıyorum cevap tebessüm olacaktır. Tebessüm insanıydı. Gülerek öğretiyordu, gülerek anlatıyordu, güldürerek ve sevdirerek izah ediyordu. Herhalde bu kadar sevilmesinin nedeni de kubbede, onun her bir talebesinin, her bir duasının şamdan gibi sallandığı ve bu ili, bu coğrafyayı aydınlattığı, onların duaları yüzü suyu hürmetine yaşıyoruz. Rabbim tekraren günahlarını affetsin. Taksiratını affetsin. Tekrar söylüyorum, hepimizi burada buluşturduğu gibi cennette de bu şekilde buluştursun. Ben tüm akrabalarına, tüm sevenlerine, tüm Müslüman alimlerine, alemine başsağlığı diliyorum. Sevgili hemşerilerim, son kez şunu söyleyeyim. Benim Rize'den önceki 30 yıllık hayatımda Ramazan ayı bizim için iftar demek, sahur demektir ya, bizim için aynı zamanda Necati Hoca demektir. Benim evimde, Tokat'ta, ana baba evimde Ramazan demek Necati Hoca demektir. İşte o anlattığım sıfatlarından dolayı Allah yaptıkları hizmetlerinden dolayı tekrar tekrar razı olsun. Siz Kadir Şinas hemşerilerim, siz güzel Rizelilerden de böyle bir değere bu şekilde sahip çıktığınız için sizlerden de razı olsun diyorum. Amin. Hepinizin cumasını tekrar tebrik ediyorum. Herkese başsağlığı diliyorum. Allah hepinizden razı olsun.
Evet, çok kıymetli valimizden Allah razı olsun. Cenab-ı Hak başımızdan eksik eylemesin. Kıymetli cemaatimiz, merhum Necati hocamız malumunuz Orta Cami'de cenaze olduğu zaman şöyle kapıya yaslanır ve şu beyti okurdu. Bütün dünya benim olsa gamım gitmez, nedendir bu? Ta ezelden gam turabiyle yoğrulmuş bir bedendir bu. Gelen gider, giden gelmez, iki kapılı bir handır bu. Sakın insafı terk etme, makamı imtihandır bu. Bu beyti okuyarak acı günümüzde, tatlı günümüzde, kederli günümüzde bizleri yalnız bırakmayan haclarda, umrelerde, iftarlarda, sahurlarda, her türlü hem kederli günlerimizde hem de sururlu günlerimizde Çay TV ekranlarıyla bütün dünyaya Rize'mizin o tatlı şivesini, güler yüzünü, tatlı dilini, kadir şinaslığını duyuran büyük hocamıza burada veda etmek üzere toplanıyoruz. Helalliğini alacağız. Dün bu saatlerde abdestini aldı, Çekyata uzandı, 10 dakikalık bir süre içerisinde ruhunu teslim eyledi. Rabbim hepimize böyle güzel ölümler nasip eylesin. Şimdi arka taraftan işaret ederseniz helalliğe geçeceğiz, tezkiyeye geçeceğiz. İl Müftü Vekilimiz, muhterem hocamız Abdullah Köseoğlu hocamıza cenazemizin, hocamızın helalliği ve tezkiyesi için mikrofonu tevdi ediyorum.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli cemaatimiz, dünya hayatı fani. Herkes için mukadder olan Necati hocamız için de geldi çattı, vade tamamlandı. Artık ebedi yolculuğa doğru çıkıyor. Bu vesileyle hocamıza Allah'tan rahmet diliyorum. Rabbim taksiratını affetsin. Makamını âli eylesin, mekanını cennet eylesin. Ailesine, yakınlarına, sevenlerine sabrı cemiller, ecri ceziller ihsan eylesin. Siz değerli cemaatimize de katılımlarınızdan dolayı Allah razı olsun diyorum. Sizlerin de geçmişlerine Rabbim rahmet eylesin. Hocamızı yakından tanıyanlar var, uzaktan tanıyanlar var. Ben yine soruyorum. Hocamızı, Necati hocamızı hali hayatında, kemali sıhhatında, ehli iman, ehli salah, ehli kıble olduğuna şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Nasıl bilirsiniz kendisini? Ahirete taalluk eden haklarınızı sırf Allah rızası için helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Rabbim bu hüsnü şehadetinizi ve helalliğinizi kabul eylesin. Bizlerin de sizlerin de arkasından böyle güzel şehadette bulunacak cemaati bol eylesin inşallah. Hepinizden tekrar Allah razı olsun. Şimdi cenaze namazını kılmak üzere beraber niyet edelim. Ya Rabbi niyet eyledim. Senin rızan için musallada hazır bulunan her kişi cenaze namazını kılmaya, namazı Allah için, salat ve selam enbiyanın ervahı için dört tekbir ile uydum hazırda olan cemaatin imamına.
Evet, cenaze namazını rahmetli hocamızın oğlu emekli İmam Zeki Hutoğlu kıldıracak.
Salavat-ı Şerife, Salavat-ı Şerife, Salavat-ı Şerife. Eûzü Besmele ile beraber hocamızın ve bütün geçmişlerimizin ruhlarına üç ihlas, bir felak ve bir nas hediye edelim cemaat-i Müslüman. Kur'an kurslarımızda il müftülüğümüzün ve ilçe müftülüklerimizin yaptırdığı hatimlerin ve siz değerli cemaatimizin okudukları duaların ve cenazemizin duasını yapmak üzere değerli hemşerimiz, kıymetli hocamız, Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı Ahmet Şark hocamıza mikrofonu tevdi ediyorum.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttakin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna hatematil Kur'anil azim. Ve tecavüz anna ma kana minna fi tilavetihi min hata'in ev nisyanil azim. Ev tahribi kelimetin an mevaz'iha. Ev tağyiri harfin ev te'hirin ev ziyadetin ev noksan. Ya kaliyel hacat, ya mucibet davat, ya kâşifel lurri vel beliyyat, ya alime sır vel hafiyyat, ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Lisan-ı tahsil için rahmetine, mağfiretine, rü'yetine mazhar olmak için müminlerin bayramı Cuma günü Kurban arefesinde ölüm teris tezkeresini imzalayarak dünya hayatına son verip ebediyet yolculuğu başlamış bulunan, ömrünü, hayatını kürsülerde, mihraplarda Kâlallah, Kâle Resulullah diyerek geçiren, gerek görsel medyada, gerek Kur'an kurslarında, gerek Rize İl Müftülüğümüzde, yıkılan Orta Cami mihrabında uzun süre görev yapan, şu anda Rizeli halkına, aziz cemaatine, Müslüman kardeşlerine veda etmek için dünyanın son basamağı, ahiretin ilk basamağını idrak etmiş bulunan merhum Necati kardeşimizin aziz ve ruhu için, nezih ruhu için okunan hatmi şerifleri, İhlas-ı Şerif, Muavvizeteyn, Fatiha-i Şerifeleri, salavat-ı şerifeleri, tezkiye konuşmalarını, iyi niyetleri, iyi dilekleri, iyi düşünceleri kapanan defterine tarafımızdan hediye etmek istiyoruz. Ya Rab lütfen keremen, merhametten kavuştur, kaydeyle Allah'ım. Uzak ve yakından insanı İslami görevlerini ifa etmek üzere Necati kimdir demeye hiç gerek yok. Şu tablo, şu Rize halkının gösterdiği vefakar, cefakar, şu cenazeye iştirak, Necati hocamızın kimliğini tespit etmiş en bariz göstergelerinden biridir. Bu cemaati muhteremin de Aba ve ecdadının defterine tüm bu hibe hediyeleri bu aziz günde hediye ediyoruz. Ulaştır ya Rabbi. Cümlesini affeyle, makamlarını, mekanlarını cennet eyle. Ruhlarını meleğanada ferahnak eyle. Cenazeye iştirak etmiş, el açıp amin diyen hanımefendi, beyefendi, bütün zevat-ı muhteremin bedenlerine sıhhat ve afiyet, dileklerini kabul eyle, hanelerinde huzur ve saadet bahşeyle. Hiç kimseye muhtaç etmeden, ağrıya sebep olmadan teslim-i ruha mazhar olmayı zamanı gelince cümlemize de nasip eyle. Ya Rab dua edin, dualarınızı kabul ederim buyuruyorsun. Şimdi Necati kardeşimiz için, geçmişlerimiz için, bizler için dua ediyoruz. Ya Rab bu merhum Necati kardeşimizin ruhunu şad eyle. Bu hibe hediyeleri ruhuna ulaştır. Kendisini affeyle. Varacağı makamını, mekanını cennet eyle. Cennet bahçelerinden bir bahçe eyle. Cehennem çukuru olmadan masun muhafaza eyle. İnancını, amelini, itikadını, ahlakını, davranışlarını kendisine yoldaş eyle. Rize halkına, cemaatine, çoluğuna, çocuğuna, ahbabı yaranına, dostuna sabır cemil, ecir ceziller ihsan eyle. Hava güzel, mabet güzel, alan güzel, insanlar güzel. Bu güzelliklerden bizleri mahrum eyleme Allah'ım. Bu aziz vatanın birliği, beraberliği, dirliği, düzeni için çalışanları iki cihanda aziz eyle. Gencecik yaşlarında, ömürlerinin baharında, ülke savunmasında can veren şühedamıza, garip kurabamıza Ya Rabbel Alemin rahmetinle muamele eyle. Kederli de aileye sabrı cemiller, eci ceziller ihsan eyle. Şu hac mevsiminde Kabe-i Muazzama'da Ravza-i Mutahhara'da yapılan bakaya kabul kıldığın dualara bizim de dualarımızı ilhak eyle. Bizden ayrılacak, ebedi istirahatta tebdil edilecek.
Bu kardeşimizi, bu meslektaşımızı halef selefiz kendisiyle yalnız bırakma Allah'ım. Hz. Muhammed'in şefaatine mahil eyle, nail eyle. Bu cemaati muhteremin dualarını kabul eyle. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Amin lafzıyla imzaladığımız duaları kabul eyle. Cenazeye uzaktan ve yakından teşrif etmiş, emeği geçmiş, ziyaret etmiş, hastanede evine gitmiş, helallik almış, iyi dileklerde bulunmuş bu kardeşlerimizin bütün güzel dileklerini dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Dualarımızın kabulü için, merhumun ruhu için, Allah rızası için, şerlerin defi, hayırların fethi için, kazalardan, belalardan, yangın, kıtlık, sel felaketlerinden aziz yurdumuzun muhafaza ve müdafası için, Allah rızası için, Hak Celle ve Alel Fatiha.
Evet kıymetli cemaatimiz, hocamızdan Allah razı olsun. Şimdi aile adına ve talebeleri adına oğlu Celalettin Hutoğlu sizlere hitap edecek.
Cenazemize uzaktan, yakından katılanlar, televizyon ekranlarından takip edenler, kalpleri bizimle beraber olanlar, hepinizden Allah razı olsun. Hepinize çok teşekkür ediyoruz aile adına. Ayrıca bir hususu da burada belirtmek istiyorum, çok zamanınızı almadan. Babam derdi ki, kız evladın yoksa evladın yoktur sayılır. Biz vardık ama benim bir ablam var. 5 yıl anneme baktı. 17 yıl babama baktı. Toplamda bir yarı ömür, 25 seneye yakın. Allah ondan razı olsun. Son 3 yıl bilginiz hocam, babam biraz daha rahatsızdı kendiliğinden. O öyle ona baktı ki tam bir bebek gibi. Ne incitti, ne üzdü, her zaman ona makul davrandı. Sizden istirham ediyorum. Allah sizden razı olsun. Siz ona dua edin. Yine bir hususu sizle paylaşmak istiyorum. Televizyon ekranlarında her zaman babamdan dua isterdiniz. Şimdi biz sizden dua istiyoruz. Allah rızası için ruhuna El Fatiha.
Akşam namazından sonra Sahil Camii'nde hocamızın ruhu için hatim okunacaktır, taziye kabul edilecektir. Güneysu Birlik Mahallesi'ne arabalar Kaskar Oteli'nin önünden kalkacak. Dün akşam itibariyle bu cenazenin tezyini ve tekfini hazırlanması için başta kıymetli belediye başkanımız Rami Metin Bey ve ekibine, kadrosuna, Rize İl Emniyet Müdürümüz Nurettin Gökduman ve kadrosuna ve Sayın Rize Valimize ve Ankara'dan buraya bizzat teşrif ederek bizleri yalnız bırakmayan sevgili Bakanımız Hayati Yazıcı Beyefendi'ye ve kadınıyla erkeğiyle cenazemize katılan tüm cemaatimize tekrar teşekkür ediyoruz. Hocamıza Rami Başkanımız sormuştu. Hocam bir daha ne zaman toplanacağız? Demişti ki Rami Başkan, şu yaprak dökümü bir gitsin. Koronaya da böyle bir isim koymuştu. Yaprak dökümü. Hakikaten bizi doğduğu gün çok güzel topladı. Bize gösterdi ki Allah için çalışana Rizeli sahiptir. Allah için hizmet edene Rizeli vefalıdır. 20 Ekim 2009'da bu meydan Zalendikli'nin cenazesinde bir tarih yazdı. İşte bugün de burada 1 Temmuz 1931 yılında doğan Necati hocamızı 1 Temmuz 2022 yılında büyük bir vefa ile Türkiye'nin çok çeşitli vilayetlerinden gelenler var. Allah hepinizden razı olsun, memnun olsun ve sabahın erken saatlerinden itibaren devamlı canlı yayın yapan 20 yıl sahurlarda, iftarlarda onu ve Rize'yi bütün dünyaya duyuran Çay TV'ye, özellikle İsmail Torlak hocamıza ve onun can yoldaşı Orhan Yazıcılar hocamıza tekrar hepinizin adına şükranlarımızı arz ediyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim hepimize böyle güzel gök kubbede hoş bir sada bırakarak veda etmeyi nasip eylesin. Tekrar analarımızın, babalarımızın, geçmişlerimizin ruhlarına güler yüzüyle, tatlı diliyle, tebessümüyle hepimizin gönlünde taht kuran Necati Hutoğlu hocamızın güzel ruhuna lillahi teala Fatiha ma'as salavat. Gel, araba geldi. Şöyle yol açarsan tekrar. Haydi bismillah. Tekbir! Allahu Ekber! Yok. Bismillahirrahmanirrahim. O yolu açalım, arabanın yolu. Haydi, tut, iyi.
Orada orada.